Bu yazımızda yer alan konu başlıkları şu şekildedir. TMK 325. Madde başlık gerekçe TMK 325. Madde. Türk Medeni Kanunumuzun 325. maddesi şu şekildedir. Çocuk ile kişisel ilişki üçüncü kişiler ile. Madde 325 olağanüstü haller mevcutsa, çocuğun menfaatine uygun düştüğü ölçüde çocuk ile kişisel ilişki kurulmasını isteme hakkı diğer kişilere, özellikle hısımlarına da tanınabilir. Ana ve baba için öngörülen sınırlamalar üçüncü kişiler için kıyas yoluyla uygulanır. Başlık. TMK 325. maddesinin ait olduğu bölüm başlık ismi şu şekildedir. İkinci kısım, HISIMLIK 1. bölüm, SOYBA yumuşak GININ kurulması 5. ayırım, SOYBA yumuşak GININ hükümleri. Madde başlığı şu şekildedir. Çocuk ile kişisel ilişki üçüncü kişiler ile. Gerekçe. Türk Medeni Kanunu 325. maddesinin gerekçesi ise şu şekildedir. Yürürlükteki kanunda mevcut olmayan ve İsviçre Medeni Kanunu'nun 274A maddesinden alınan bu maddede, ana ve baba dışında kalan üçüncü kişilerin, özellikle de hısımların, olağanüstü sebeplerin varlığı halinde ve çocuğun menfaatine uygun düştüğü ölçüde, çocuk ile kişisel ilişki kurabilecekleri hükme bağlanmaktadır. Madde, bugün sadece büyükada ve büyükbabaların torunlarıyla kişisel ilişki kurma hakları açısından bir Yargıtay içtihadı birleştirme kararıyla sonuca bağlanmış olan bir sorunu, üçüncü kişilerin çocuk ile kişisel ilişki kurmaları için gerekli olan koşulları da belirten bir medeni kanun hükmüyle açıklığa kavuşturmak amacını taşımaktadır. İkinci fıkrada, ana ve babanın çocuk ile kişisel ilişki kurma hakları ile ilgili sınırlamaların burada da kıyas yoluyla uygulanacağı belirtilmiştir. Son düzenleme tarihi 30 Mart 2021 15:29. Kanalımıza sağ altta yer alan butondan ücretsiz şekilde abone olarak videoların devamı için destekte bulunabilirsiniz.